Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kargo açılımı yapıyoruz. Ee, <laughs> zaten iki ay önce de açmıştık. Ben ona ollie yaparken kırmıştım traklarını.
Ne almıştın ama şimdi izleyenler bilmediği için.
Delta markalı, Delta markalı e, ne deniyordu? Döküm mü?
Dilara kaykay binmeye merak saldı. Delta'dan ilk amatör kaykayını satın almıştı.
Kemik teker. Döküm müydü babiş?
Hı.
Evet, şimdi
Ama Dilara'm ollie yani üstünde zıplayıp ters çevirme hareketini öğrenmeye kalkışırken tekerleri kırılmıştı.
evet, ondan dolayı yarı profesyonel bir şey aldım.
Bu seferkinin
Kendime göre.
Şimdi profesyonel.
markası ne?
Void aldık. Tekerleklere görünü yazacak. Makas verir misin babiş şu çekmeceden? Açmak istiyorum hemen, çok sabırsızım. Belli oluyor zaten.
Önceki Delta'ydı.
Oo, hayırlı uğurlu olsun.
Açıyorum sanırım.
Delta kemik tekeri hepsi buradan almıştık. Şimdi bu Void, muhtemelen silikon.
Bence yatay değil dikey kesmen lazım. Ama aldığımız firma gitti gidiyordan aldık.
Maalesef şimdi.
Teşekkür ederiz. yirmi dört saat içinde kargoyu ulaştırdı. Hızlı kargo seçeneği vardı. Ücretsiz kargoyla.
Şöyle. Evet, gayet hızlıydı.
Hayır, isim falan gözükmesin diye ters tutuyorum ben.
Önemli değil.
Önemli değil. Firmayı adı neymiş firmanın?
Bulursak sen yorumlara yazarsın.
Evet.
Evet.
Oo. Tekerlere reklam almış sanki Dilara.
<laughs> Tekerleri gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz. Öncekininki siyahtı.
Ay, yırtılmış.
O videoyu da kanalımıza izlersiniz.
Yok o bir şey değil.
Hayır.
Gördüğünüz üzere daha silikon.
Açılmıyor.
Evet, daha kaliteli.
Önceki kemikti.
Oo, cidden yumuşak. Diğeri kemik tekerdi. Zıpladığında kırılmıştı.
<laughs> Açılmıyor.
Babama ver istersen.
Dikkat et zımparasına babiş.
Ön kısmı yine zımparalı arkadaşlar. Tam görünmüyor siyah olduğu için.
Zımparasına dikkat.
Şu an açılıyor.
Tekerleklere dikkat babiş. Sen bunu
Tekerlekleri beyaz ama Dilara iki gün onları kapkara yapar.
O şeyler de dingillere ne diyorlardı? Onun bir
Şöyle düz tutun, desenini gösterelim isterseniz.
yaz biraz şey olmuş da gelmiş.
bir binmiş tabii.
Bir şey, bir şey
Ya deneme babında
Neden
olmaz.
hiç çıkmayalım.
binmişler?
Hayır, öyle kullanılmış değil. Adamlar garanti için. otuz bir inç diyor.
Void gördüğünüz üzere.
Evet, şurasını da açayım.
Arka tekeri açabilirsin.
Bak, açamıyor.
Deseni gayet güzel. Buz mavisi.
Street.
Açılmıyor Reisiko.
Onu yırtacaksın artık bence.
Baba yardım et istersen sen.
Onu yırt gitsin.
Skateboard yazıyor Void. Buz mavisi.
Ay bir dakika, tekerleklerine.
Tekerlerini ben çok beğendim arkadaşlar.
Hmm.
Çok kaliteli duruyor.
Şurada da
Şurası Dilara'nın kırılmıştı işte. Şuradan arkadaşlar gitti. Allah.
Ay babiş dikkat.
Ay Dilara korktu.
<laughs>
Ya baba tamam, ben de yapayım.
<laughs> Dilara yine burasından giderse diye korkuyor arkadaşlar açılırken.
Yeni kaykayım daha bilmeden.
Ama hiçbir şey olmaz.
artık oley işine. Koruyucu kılıf yapmışlar ilk etapta.
Hmm, yarısında var.
Muhtemel bu vitrinde duruyormuş.
Şurada da var.
Önemli değil.
Vallahi bizi şunu çıkartmaktan kurtarmış oldu Dilara, değil mi?
Bir dakika. Ama olsun, milimetre vermiş.
İlkinde biz onun zımparasını aşındırmıştık açmaya çalışırken. Çünkü acayip her yerine takıyorlar.
Bir bakalım şurası. Evet.
Dilara'nın burası kırılmıştı arkadaşlar.
Yumuşak lastik.
Bu kırılmaz diye umuyoruz. Yarı profesyonel.
Evet. Yumuşak lastik bu.
Babiş yapma. Geçenkinde de öyle yaptın, kırıldı.
Sen birazdan çıkacaksın. elli altmış kilosun.
Yok artık.
Bir çık bakalım, sağa sola yatırabiliyor musun önce? Gitmeden sadece. Hem bu biraz daha büyük mü ne?
Dikkat et, ayakkabın yok. Evde yapmayın.
Bu daha çok kayıyor babiş.
Dilara yapma. Yapmayın bence.
Hayır, sağa sola yatırabiliyor. Oo tamam, bu iş tamam. Haydi videonun ikinci kısmına.
Videoların devamı aşağıda gelecek. Şu an evde tehlikeli oluyor.
Evet, evet arkadaşlar, bu videomda ikinci kaykayımı açtım.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma.
Daha videoyu bitirmedik. Aşağıda binerken de gösterirsin.
O zaman
Ha, o ikinci part diye düşünmüştüm. Bay bay.
Part iki.